Yağlı ciltlerin bakımı bence daha önemli. Çünkü bu ciltlerde dengeyi sağladığınız zaman akne oluşumunu kontrol altına alabiliyorsunuz. Yağlı cildi olan bir kişi mutlaka sabah akşam uygun bir temizleyiciyle cildini temizlemeli ve suyla arındırmalı temizleyiciden. Daha sonrasında tonik kullanımı çok önemli. Neden? Çünkü gözenekler zaten bu kişilerde daha geniş. Ayrıyeten yağlanmayı temizleyiciler tek başına yeterince kontrol edemeyebilir. Mutlaka tonik kullanılması da gerekir. Yine günlük nemlendirici kullanımında mutlaka yağsız bir ürün tercih edilmeli. Beraberinde güneş koruyucu kullanıldığı zaman yine yağsız bir güneş koruyucu tercih edilmelidir. Ayrıyeten bu kişiler kozmetiklere de daha çok dikkat etmek zorundadır. Çünkü kullanılan bir takım kozmetik ürünler bu kişilerde yağlanmayı arttırarak daha çok sivilce oluşumuna neden olmaktadır. Ayrıyeten belli aralıklarla cilt bakımı yaptırmak da bu gözeneklerin daha kolay temizlenmesini ve cildin daha sağlıklı kalmasına neden olur.